Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız.
Kur'an-ı Kerim muhteşem muhtevasıyla evlerimizde dursun. Ama biz onun dilini bilmiyorsak, onun ortaya koyduğu terminolojiye vakıf değilsek, ona istediğimiz ihtimamı gösterelim, istediğimiz gibi inanalım. İnsanlar onun içinde değillerse şayet, bir de o bizim hayatımızın içinde değilse, o dinamik bir sistemin sesi soluğu. Siz onu hareket ettirmiyorsanız, onun ortaya koyacağı aktiviteyi göremezsiniz ki. Pehlivan gibi bir şey ama eline, koluna, ayağına, bacağına zincir vurulmuş upuzun yerde yatıyor yani. Sadece o müzelik bir malzeme gibi, göstermelik bir malzeme gibi gelinir, bakılır, ziyaret edilir. Ne muhteşem Heraklit'in heykeli filan. Şimdi bu ne kadar muhteşem olursa olsun, ağzına bir tane fermuar yapıştırmışlarsa, gözünü kapamışlarsa, kollarına zincir vurmuşlarsa, ayaklarına zincir vurmuşlarsa, millet onun içinde değilse, o kendini ifade edemez ki, veremez ki. Hayatın içinde değilse, hayatın karşımıza çıkardığı ihtiyaçlar, zaruretler, hatta tahsiniyat açısından bir kısım meselelerle siz ona müracaat etmeyi düşünmüyorsanız, yine onu açamazsınız, çözemezsiniz, keşfedemezsiniz yani. Sizin duygularınızda, düşüncelerinizde bir ihtiyaç mülahazası olması lazım. Bir zaruriyat mülahazası olması lazım. Bir tahsiniyat mülahazası olması lazım ki bakasınız, var mı bunun içinde, yok mu? O türlü meseleler hiç bilmiyorsanız 50 sene Kur'an-ı Kerim'e baksanız bir şey göremezsiniz. Şimdi ikisi de var bunların. Bir, Kur'an'ın tabileri Kur'an'ı bilmiyorlar, Kur'an derinliklerini. İki, o tamamen hayattan dışlanmış, bir kenara konmuş. Hayat içinde değil ki kendini ifade etsin. Hayat içinde değil ki siz onun gözünün içine baktığınız zaman o da bu derdin dermanı budur desin, hemen size sunsun. Çünkü o, tekrar ediyorum, bir dinamik sistemin sesi soluğudur. Ve ancak o kullanıldığı zaman, o hayata hayat olduğu zaman inkişaf imkanı bulur. Yoksa eli kolu bağlı durur orada. Bütün bunlar esasen geliyor, dönüyor, dolaşıyor. Tabii bizim neslimize fatura ediliyor. Ve bu da iman eksikliği, işte haşr-ı neşr'de o cümleden olarak. Ve eğer üzerimize bir mükemmeliyet yoksa, bir etemmiyet yoksa şayet, bu bizi mükemmeliyete taşıyacak, etemmiyete taşıyacak ve sonra da netice itibariyle Allah'ın rızasına götürebilecek şeye karşı alakanın nispetinden kaynaklanıyor.
Belki icmali bir iman yeter, o insanı kurtarır. Fakat seviyesine göre değişik vesilelerle ifade edildiği gibi insan bir kısım hakaiki hangi seviyede görüyorsa, ne ölçüde detaylarına kadar inebiliyorsa Cenab-ı Hakk'ın kendisini götürdüğü, koyduğu o noktanın hakkını vermesi lazım. İnsan durduğu yer itibariyle mesul olur. Durduğu yer itibariyle sorgulanır, hesaba çekilir, mesul olur Allah indinde. Bu açıdan günümüzün insanı eğer bu mevzuda tam açılma konumundaysa ahiretin haritası da verilecek ona, mahşerin haritası verilecek, kabirdeki durum tamamen ona verilecek. Kitapta icmal edilen şeyler belki sünnette tafsil edilecek, nitekim öyle olmuştur. Yani sünnette çok küçük bir nokta halinde Kur'an-ı Kerim'de bulunan çok hususlar orada çok ciddi tafsile tabi tutulmuş. Bunlar bir yönüyle sizin ufkunuza göre, en azından potansiyel olarak sizin ufkunuza göre bir şeyler ifade ediyor. İnkişaf eden eder ve aynı zamanda kendi kanaatini okur. Bir diğer yönü de insan eğer günümüzde böyle inkişaf etmeye müsaitse bence en azından merak da edecektir bu meseleyi. Yani nasıldır acaba benim, işte kabir nasıldır benim için? İşte o mevzuda sizin o merakınıza cevap veriyor. Acaba mahşer nasıldır yani? Acaba mizan dediğimiz şey nedir yani? Değişik yerlerde hep ele alınıyor, hep tartıdan bahsediliyor, hep ölçüden bahsediliyor. Miskal ağırlığı bir meselenin getireceği mesuliyetten bahsediliyor. Acaba sırat nasıldır? Acaba cennet nasıldır? Acaba cehennem nasıldır? Yani o detaylar sizin hem inanmanız açısından çok önemli, hem de aynı zamanda meraklarınıza cevaptır bunlar. Ufkunuz itibariyle, idrakiniz itibariyle bazı şeyleri soracaksınız. Çünkü siz artık bir tafsil toplumusunuz, bir inkişaf toplumusunuz. Ama Kur'an-ı Kerim bir kitap işte. Her mesele hakkında o kadar detaylı bilgi vermesi de onun sırrı, mucizesi. Diyeceksiniz ki işte bu hacimdeki bir kitabın neresinde bunca hakaik? Üstadın dediği gibi bazen bir cümle, bazen bir kelime, bazen bir harf, hatta bazen bir nokta çok mana ifade ediyor. Ulemâ-i batının nokta mülahazası, hat mülahazası değil o. Mesela İyyâke na'budu. Na'budu. İyyâke ya'budu olabilir. Fakat onu üstad mülahazaları içinde na'budu deyin, o mütekellim mal gayrın nonuna girin, mütedail daireler halinde görün, o cemaatleri görün. Kabe'nin etrafında halakalar teşkil etmiş.
Ve sonra meselenin size açtığına şahit olacaksınız siz. Melekleri de aynı safta göreceksiniz. Belki Kabe'nin iz düşümü Sidretül Müntaha'ya kadar, belki Beyt-i Mamur'a kadar hep aynı şeylere şahit olacaksınız. Belki Beyt-i Mamur'a girip çıkan, onu tavaf eden her gün Efendimiz 70 bin diyor kesretten kinaye. Belki 70 milyon, belki 70 milyar, belki 70 katrilyon. Melaike-i kiram ve bir girene bir kereden nasip olmuyor. Herkese bir kere nasip oluyor. Belki onlar da dönerken esasen Kabe'nin etrafında dönüyorlar. Çünkü onun iz düşümü, manası var. Hem Muhyiddin İbn Arabi, Fütuhat-ı Mekkiye derken de esasen boşa bir söz söylemiyor. Bir manaya bağlıyor onu. İmam-ı Rabbani Hazretleri de Kabe'nin zatına çok vurguda bulunuyor mektubatında, değişik mektuplarında. Elimden gelseydi ben şöyle bir şey derdim. Bu Ramazan-ı Şerif'e mahsus değil, başka zamanda okunabilir. 5-6 saat her gün okuma imkanı olsaydı, Kur'an-ı Kerim'le meşgul olma imkanı. Ben Kur'an-ı Kerim'in mübarek elfazı mübarekesiyle iktifa etmeyip de bir geniş tefsiri, yani mesela Hamdi Yazır'ın tefsiri gibi bir tefsir okunsa, öyle bir şey okunsa Kur'an-ı Kerim'le yürekten yeniden bir kere daha selamlaşsak, bu arkadaşlarınızdan bazıları Bezilal Kur'an'ı da okudular, derin bir hazine o. Bazıları İbn Kesir'i belki bir kere mi iki kere mi okundu. Ben hatırlıyorum onu. Eski sistemin dışında farklı bir okuma şekli bu. Fakat bu yapılamayacaksa en azından arkadaşlar meale de bakarak, önce bir kendileri meale baksalar, her cüzün mealine baksalar, biraz hızlıca Ramazan-ı Şerif'te yine hatim okunsa, temkinli, dikkatli, saygıyla Kur'an-ı Kerim'e bir öyle bakılsa, mutlaka öyle bakmanın bile ayrı bir feyzi, ayrı bir bereketi vardır. Cenab-ı Hak mahrum bırakmaz. Güler Kur'an bizim atimize, ikbalimize güler. Onunla bir kere daha sevinmek lazım. Onun sevinmesi de eğer melhuz ise o da sevinir bununla. Çünkü kendine karşı alaka gösteriliyor.